Hoş geldin.
Ne haber hayatım?
İyiyim, sen? Yolculuk nasıl geçti?
İyi. Yolculuk işte. Ne haber Filiz?
Haberler sende.
Babam yok mu?
Yok canım, erkenden işe gitti, toplantısı varmış.
Aslında ben de hemen çıksam iyi olacak. Acilen bir toplantı yapmam lazım. Haberlerim var. Siz de geliyor musunuz?
Evet, ben geliyorum.
Ben de. Neler olduğunu anlatmayacak mısın Ömer?
Toplantıda anlatırım. Ama babam toplantıda olmasa daha iyi. Ona sonra anlatırım ben.
Çok merak ettim.
Nasıldı nikah?
İyi, bildiğin nikah işte.
Ben de gittim.
Öyle mi? İyi yapmışsın.
Neyse biz çantalarımızı falan alalım da çıkalım artık.
Tamam, hadi bekliyorum.
Alo.
Efendim?
Yılmaz, ne haber?
İyiyim, ne oldu?
Abi hisselerin büyük bir kısmını topladık. Bugün de devam edeceğiz. Sonra ne yapacağız?
Biraz bekleyeceğiz Salih. Bakalım tekstil ne yapacak? Önce onu görelim.
Tamam, hadi eyvallah.
Tamam, görüşürüz.
Yılmaz, ciddi bir mesele var.
Nedir abi?
Bizim otel kostümleri için gelen teklifleri gördün mü?
Hayır, bana gelmedi.
Gelmesin daha iyi. Rezil, çok kötü. Yılmaz, düşündüm de bir çözüm geliyor aklıma. Bu tekstil bizimle artık çalışmak istemediğini söyledi ama başladıkları işi bitirseler bari.
Doğrusu buydu da.
Bence bu kız duygusal davrandı. Neyse, o ayrı konu. Yılmaz, ben Filiz Hanım'la tekrar konuşmak istiyorum.
Öyle mi?
Evet. Hiç olmazsa bizi zor durumda bırakmasın. Bildiğim kadarıyla üretime bile geçmişlerdi. Ellerinde hazır bir şeyler vardır mutlaka. Yılmaz, bu seni rahatsız eder mi?
Niye etsin abi? İşi bitiren ben değilim ki.
İyi, hemen arıyorum Filiz Hanım'ı. Ya hatta ben gidip onunla yüz yüze konuşsam daha iyi olacak.
Hepsi burada yazılı.
Tamam.
Filiz, buradaki malzemelerin hiçbiri Paris'te yok.
Raporlarımızı karşılaştırırsak daha net görebiliriz.
Ömer içeride mi?
Evet, içeride de yalnız değil.
Olsun, bir hoş geldin diyeceğim. Fazla oyalamam, merak etme.
Tamam Filiz, hepsini kontrol edelim teker teker.
Peki.
Hoş geldin.
Günaydın.
Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Merhaba.
Günaydın babacığım.
Hoş bulduk baba, günaydın.
Ne zaman toplantınız? Hiç haberim olmadı.
Sabah erkenden. Senin de başka bir toplantıda olduğunu söylediler. Onun için
Olsun canım. İnsan bir haber verir. Hepimiz dört gözle seni bekliyoruz.
daha önce çocuklara anlatayım dedim. Sonra sana bir takım çözüm önerileriyle birlikte gelecektik.
Çözüm önerileri mi? O zaman sorun var. Seni dinliyoruz.
Baba, kısaca özetlersem Paris'teki yatırımcı borsadaki düşüşten çok etkilenmiş. Durum değişmezse ortaklıktan çekilmeyi düşünüyorlar.
Bu çok kötü.
Evet. Diğer yatırımcılar da bundan etkilenebilir.
Kesinlikle. Bu nedenle Londra'daki seyahati hemen organize etmeniz lazım.
Tamam, ben ilgilenirim, merak etme.
Lütfen.
En son ne zaman konuştun?
Dün sabah bir sorun yok gibiydi.
Çekilen yatırımcılar yerine banka kredisi alsak?
Ben basın tarafıyla ilgilenirim. Belki birkaç iyi haber işimize yarayabilir.
Bir dakika ya. Hemen moralinizi bozmayın. Paris tek bağlantım zaten karşıydı bu projeye.
Hı hı.
Neyse, görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Bir konuğunuz var Filiz Hanım. Odanıza aldım.
<laughs> Bu ne büyük sürpriz. Hoş geldiniz.
Emrivaki yaptım. Reddedilmekten korktuğum için.
Aşk olsun. Ne içersiniz?
Hiçbir şey. Fazla zamanınızı almak istemiyorum. Şimdi siz bu adam odamda ne arıyor diye düşünüyorsunuzdur biliyorum.
Sizi gördüğüme çok sevindim.
Ben de. Filiz Hanım, hemen konuya geleyim. Siz bizi bırakınca başka şirketlerden teklifler aldık ama hiçbiri beni tatmin etmedi. Hiçbiri sizin kalitenize ulaşamadı. Anlayacağınız zor durumda kaldık. Filiz Hanım, ben size bir teklifle geldim. Siz işin başladığınız kısmını bitirin, sonra biz başımızın çaresine bakalım. Elinizde hazır mal bile vardır eminim.
Kemal Bey, bu mümkün olsaydı zaten...
Filiz Hanım, Yılmaz'la aranızda olanları bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum. Ama siz ona ceza verirken bana da ceza veriyorsunuz.
Kemal Bey, bu ceza değil ki.
Filiz Hanım, size ihtiyacımız var. İş ahlakınız ve titizliğinizi biliyorum. Bence bir işi yarım bırakmak size hiç uygun değil.
Biliyorsunuz, olanlar işle ilgili değil. Eğer öyle olsa tabii ki söylediğiniz her şey doğru.
Hemen cevap vermeyin. Biraz düşünün. Zaten sonuna gelmiştik. Tamamlamak size ne kaybettirir ki? Düşünün. Ama sonra kararınız ne olursa olsun beni arayın.
Hı hı, tamam.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Canan nerede?
Ay bir saattir hazırlanıyor. Onu giyindi, bunu çıkarttı. Saçını beğenmedi. Ayakkabısının uygun olmadığını söyledi. Hah, geliyor.
Hazırlanmamışsın.
Gitmesek çok ayıp olur mu Kemal?
Niye gitmiyoruz?
Korkuyorum.
Korkuyor musun? Neden?
Bilmiyorum. Galiba insan içine çıkmaktan korkuyorum.
Korkma canım. Yanında ben varım. Hem seni sevdiğin şarkıları dinleyeceğim bir yere götüreceğim ben.
Öyle yerler var mı hala?
En azından bir tane var. Aslında sana sürpriz yapacaktım ama sen yan çizince söylemek zorunda kaldım. Hadi giyin. Sıkılırsan hemen çıkarız.
Çıkarsak ayıp olmaz mı?
Olmaz, merak etme.
Bana yardım eder misin? Ne giyeceğime bir türlü karar veremiyorum.
Sen o işi bana bırak. Gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.